Evet değerli arkadaşlar bir kizli dinleme pozisyonunu da sizlere açıklamak istiyoruz. Bilindiği üzere Samsung telefonlarında gizlenmiş olan gizli dinleme cihazı tespit edilmiştir. Sizlere e, uygulamalı olarak gösteriyorum ve herkesi uyarıyorum. Lütfen telefonunuzdaki bu gizli sistemi, düzeni e, uzaklaştırın. Yoksa sizleri gizli olarak Telefonunuzun pataryasını çıkarmış olsanız da dahi takip ediyorlar. Görüldüğü gibi patarya. Samsung telef telefonunun pataryası. Ve bu pataryayı arka kısmındaki folyesinden açıyoruz. Evet açmaya çalışıyorum. Yani sinsice gizlenmiş arka kısmını göreceksiniz. Bunu uzaklaştırabilmeniz için Evet. Bu jelatin kaplamayı patateden söküyoruz. Görüldüğü gibi. Evet. Basit bir şekilde bunu böyle Evet. Söküyoruz. Görüldüğü gibi. Şimdi size göstereceğim. Bu jelatin kaplamamız. Evet. Gördünüz. Gizli düzeneğimiz şurada göründüğü gibi. Gizli düzenek patara cezne bir çibe yerleştirilmiş. Ve buradan sizi takip edebiliyorlar. Şimdi bunu buradan uzaklaştıracağız. Şu kısmından şöyle ucunu kaldırmaya çalışıyorum. Şuradan şöyle, evet. Padramızda gizli düzenek, evet. Evet görüldüğü gibi, evet gizli düzeneğimiz bu. Şimdi göreceksiniz nasıl bir düzenek olduğunu. Şunu şuradan açalım. Daha net olarak görülecek. Evet. Görüyorsunuz açmışız. Evet bataryamızın üzerindeki gizli düzenek. Evet görüldüğü gibi açıyorum. Çıkarıyorum bunu buradan. Kurosuz pat tamamıyla pataryada alakası olmayan. Evet düzeneğimizin şöyle çıkaralım. Evet koparttık. Şimdi göreceksiniz. Evet. Şimdi görüyorsunuz. pataryamıza bağlı olduğu nokta burası. Pateramız içerisinde bir çip yerleştirmiş ve bu da verici vazifesi görüyor. Gördüğünüz gibi evet şurası bak şuradan ve bunu buradan kopartacağım ben şimdi. Koparttım. Evet. Şu anda gördüğünüz bu parça. Evet. Gördüğünüz bu parça verici. Çip. Pataryanın içerisinde. Pataryanız telefonunuzdan çıkarmış olsanız dahi sizi bir şekilde takip ediyorlar. Hegesi uyarıyorum. E, telefonlarındaki bu düzeni uzaklaştırsınlar. Görüldüğü gibi. Ondan sonra bu parçayı uzaklaştırdıktan sonra tekrar isterseniz e, koruyucu folyo'yu üzerine tekrar yapıştırabilirsiniz. Evet gördüğü gibi aynen es olduğu gibi. Hiç belli olmayacak şekilde. Evet maalesef dinleniyoruz. Sizleri uyarıyorum.